Cemciğim, neredesin? Dün iOS'tan iOS'a geçişi anlatmıştın. Bugün Android'den iOS'a geçişi anlatır mısın bize?
Android'den iOS'a bu evet, bugün böyle geçiyor. Şimdi yapacağımız şey şu. Google Play'e giriyorsun, iOS'a taşı uygulamasını indiriyorsun. Onun için de linki öne çıkanlara ekliyorum. İlk olarak yapman gereken şey iPhone'da, Android cihazında tam şarjlı olacak, şarja bağlı olacak, Wi-Fi'ye bağlı olacak. Yeni iPhone'u açtım. Merhaba ekranı çıktı. Dil, ülke, aktivasyonu geçtim. Uygulamalar ve veriler ekranı geliyor. Android'den taşı diyeceksin. Android'e taşı uygulamasını açıyorsun Android telefonunda. Sözleşmeyi kabul ediyorsun. iPhone'a dönüyorsun. Ekranda devam çıkıyor. Tıkladıktan sonra bir kod geliyor o ekrana. O kodu Android'deki uygulamaya giriyorsun. iOS'a taşı uygulamasına giriyorsun. Şimdi burası güzel çünkü bu verileri kopyalamak için iPhone tarafında iki tarafın birbirine bağlanması için bir Wi-Fi köprüsü oluşturuyor. Android tarafında Wi-Fi'ye bağlan diyorsun, okey diyorsun. Bağlandıktan sonra artık kişiler, mesajlar, fotoğraflar, videolar otomatik olarak o tarafa taşıyorsun. Bazıları taşınmıyor. Onları da aktarım bittikten sonra hem iOS'a hem de Google Play'de varsa ve ücretsizse yüklenmiş oluyor. Bazılarına gene manuel elle taşıman da gerekebilir.
Süper, teşekkürler.